Bütün araçlarımızı kiradan çıkartarak kendi mülkümüz haline getiriyoruz. Kiralık araçların maliyetleri çok yüksek. üç yıllık kiralama bedeline buradaki araçların hepsini satın aldık ve hiç kredi kullanmadan. Bugüne kadar hep bunlar kirayla Fethiye Belediyesi'ne hizmet vermişti. on beş milyona yakın bir maliyeti var. iki milyon yüz altmış bin lira gibi K D V muafiyeti sağladık. on iki milyon kusur bin liraya kadar düştü. Bundan sonra araçlarımızın mülkiyeti de bizim. Yıllık bu araçlara beş altı milyon lira gibi kira ödemekten de kurtuluyoruz. Bunun yerine yeni hizmetlere açılacağız.
Dağların sandalı da sandalı, vurulmuş da gale yok.
Fethiye'mizi geleceğe taşıyabilmek adına, gelecek kuşaklara bir şeyler bırakabilmek adına çevremize sahip çıkacağız ve bu yolda da çalışmalarımıza devam edeceğiz. Ben bugünkü otuz sekiz aracımızın Fethiye'mize ve Fethiye'de yaşayan yurttaşlarımıza hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum.
Bunun her yanı da her yanı.